Herkese merhabalar. Bir kelime bir kural, 5 dakika 5 kural formatında olup da hiçbir zaman 5 dakikada tamamlayamadığım yeni bir video ile karşınızdayım. Ben Hatice hocanız. Yeni kurallar anlatacağım bu videoda da. Umarım sizin için etkili bir video olacaktır. Bu sefer sözü gerçekten de fazla uzatmıyorum. Beni lafa tutmayın. Hemen konu anlatımına başlıyorum efendim. Birinci kuralımız sayıların yazılışı ile ilgili. Burada gördüğünüz şu iki sayı ÖSYM tarafından sorulmuştur. Burada 3 tane kuralımız olacak. Birinci kuralımız birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. 14, 25, 32 derken mesela. Ama bunun bir istisnası vardır. Eğer çek veya senet ifadesi şeklinde değilse ayrı, çek senetse şöyle bir yazıyorum, bitişik yazılıyor gençler. Bu birinci kuralımızdı. İkinci kuralımız sıra sayıları ekle gösterildiklerinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. Yani burada ne diyor? Şimdi normalde şöyle yazdığımda zaten ben sıralama ifadesini veriyorum. Ekstradan şöyle yazmam yanlıştır. Buna dikkat ediyoruz. Bu birinci ifademiz. İkincisi, ÖSYM şu ikinci kelimesini şöyle sormuştur aslında. Orijinali şudur. Yanlışlık şöyle bir yanlışlık yapmış sorarken. Doğru cevabımız da buydu zaten. Şimdi eğer benim sayım ünlüyle bitiyorsa şöyle uzun uzun yazıyorum. O sıra sayı ifadesini veren ekimizde ikinci bir ünlü olmaz. Yani şu kullanım yanlıştır, şu kullanım doğrudur. Eğer ünsüzle bitiyorsa, 8'de olduğu gibi ünsüzle bitiyorsa 8 inci derken yeni bir ünlüye ihtiyacım vardır. Buna dikkat edin. Gerçekten de hem gerçek sınavda hem de denemelerde öğrencinin karşısına çok çıkar, kolay bir konudur. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Bakın yine öğrencinin en fazla yanıldığı noktadır. Yani bunu şöyle yazarsanız hayatınızın hatasını yapmış olursunuz. Bazen hani insanlar üşeniyorlar. İşte rakamla yazalım, uzun uzun kim yazıyla yazacak diye düşünüyorsunuz. Ama kesinlikle üşenmeyeceksiniz. Her zaman yazıyla belirtilirmiş. Bunu da burada öğrenmiş oldunuz. Şimdi ikinci kuralımıza geçiyoruz. İkinci kuralımızda anıt, köprü, kule, saray gibi ifadeler. Bakın hepsi büyük harfle yazılmış. Şu altını çizdiklerim de bu arada ÖSYM tarafından da sorulmuştur. Bunların hepsinin büyük harfle yazıldığını lütfen unutmayın.
Üçüncü kuralımız birleşme sırasında, bakın burası önemlidir gençler, ÖSYM'nin şunlar ÖSYM tarafından sorulmuştur. Birleşme sırasında kelimelerden hiçbiri veya ikinci kelimesi anlam değişikliğine uğramayan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Hemen mesela bunun ilk videoda zannedersem anlatmıştım. Eğer kelimelerden her ikisi ya da ikincisi anlam değişikliğine uğruyorsa bitişik yazılıyordu. Anlam değişikliğine uğramıyorsa ayrı yazılır. Şu nedir? Gerçekten yılandır. Şu gerçekten böcektir. Okurken de zaten anlıyorsunuz. Şu gerçekten kuştur. Şu gerçekten ottur. O yüzden gönül rahatlığıyla ayırabilirsiniz. Üçüncü kuralımıza geldik. Dördüncü kuralımıza geldik belki de. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük harfle başlar. Şu TYT'de sorulan bir kelimedir. Meydanın M'si büyük, mahallenin M'si büyük, bulvarın B'si büyük. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Atıyorum bir yere adresinizi veriyorsunuz. Uzun uzun yazdınız ve bu şekilde mutlaka M'yi, B'yi veya şuradaki M'yi, işte bilmem ne caddesini, bilmem ne sokağını büyük harfle yazıyorsunuz. Ve son kuralımız, kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar. Kaplumbağa Terbiyecisi bir tablonun ismidir. Bakın büyük harfle başlamıştır. Veya Halide Edip Adıvar'ın şöyle bir, şimdi aklıma geldi. Sinekli Bakkal derken romanın ismi Sinekli Bakkal'dır. Büyük harfle yazdım. Burada şuna dikkat edin. Sinekli Bakkal romanını okudum derken R küçüktür. Türk Dili derginin ismidir. Dergi kelimesi özel ada dahil olmadığı için büyük harfle başlamaz, küçüktür. Sabah gazetenin ismidir. G özel ada dahil olmadığı için küçüktür. Şurada bir ayrıntımız var. Diyeceksiniz ki aynı zamanda bu TYT'de çıkmıştır gençler. Hocam niye oradaki G büyük yazılmış diyeceksiniz. Çünkü bu gazetenin ismini kendisi resmi gazetedir. Gazetenin ismi resmi gazete, gazetesi gibi düşünün. O yüzden böyle bir istisnai durumumuz vardır. Bakayım başka söylemediğim bir şey kaldı mı? Mesela aklınıza bu nasıl kalsın? Benim ismimi tutun aklınızda. Hatice Özçelik Kartal derken bakın H de büyük, Özçelik'in Ö'sü de büyük. Hatice Özçelik Kartal insanı derken özel isme dahil olmadığı için, bu cins isim olduğu için küçük yazılmıştır efendim. Umarım 5 dakikayı geçmedim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.